Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda görülen yasal sorumluluk metninin tamamını okumanız gerekmekte. Özetleyecek olursak burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Alım satımı tavsiyesi vermiyoruz. Bizim videolarımıza dayanarak yapacağınız alım ve satım işlemlerinden doğabilecek olan zararlardan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz. Evet, bugün yine 4 adet hisse incelemesi yapacağız. Bu hisselerimizden birincisi Mondi olacak. Mondi hissemizi grafiğini açtık. Bizim normalde takip ettiğimiz hisseler arasında yer almıyor kendileri. Bir grafik yapısı da oluşturmamışız daha önce bundan dolayı. Şimdi oluşturmaya çalışalım. Yukarıya bir çizgi çizdik. Fakat bizim için şu anda, yani kısa vadede bu çizgimizin çok bir önemi yok. O yüzden bunu silelim. Daha yakın planda son birkaç ayı içerisine alan bir yapı oluşturmaya çalışalım. Yukarıya oluşturduğumuz çizginin aynısının paralelini de aşağıya koyalım. Evet, hissemizde şu şekilde bir yapı ortaya çıkmış bulunuyor. Bu yapıya göre hissemizin görüyorsunuz 3 tane zirve noktası var. Aşağıya da 1, 2, 3 kere değmiş durumda. Hissemizden bundan sonraki beklentimiz normalde 8,44 seviyesine ulaşması. Fakat ulaşmak için harcayacağı süre grafikte görünmüyor. Grafikte görüyorsunuz daha önceleri, yani zirveden dip noktaya giderken yolda birkaç zigzag çizmiş. Bir kere yukarıya çıkarken zigzag çizmeden çıkmış. Bir kere de hatta iki kere de tam zirveye giderken geri dönmüş. O yüzden hissemizin grafiği şu anda çok tat vermiyor. Yani bize ışık yakmıyor. Bundan dolayı hani hissemizle alakalı çok fazla kısa vadede umutlu değiliz. En azından şeffaf bir görüntü karşımızda yok. Hani bugün bu hisseye girseniz yarın ne olacak? Kaç gün içerisinde 844'e ulaşırsınız? Bunun cevabını veremiyorum. 8.44'ü tabii siz geçmesini de bekliyorsunuz. Hissemize 11,16 seviyesinde girmiş olan arkadaşlar da bulunmaktadır muhtemelen.
Onlar için artık biraz daha beklemeleri gerekiyor diyebiliriz. Hissemizin son birkaç günlük durumuna ve önümüzdeki birkaç günlük durumuna bakacak olursak da hemen bir şeyler söylemeye çalışalım. Tekrardan yakın plan için bir çizgi daha çizelim. Bir küçük kanal yapısı daha oluşturmaya çalışalım. Bunu da sarı renklerde iki tane çizgimiz arasında inceleyelim. Şimdi hissemize baktığımız zaman bu iki sarı çizgi arasında yaklaşık 3 haftadan beri gidip gelmekte. Bu saatten sonra da yine bu sarı çizgi içerisinde hareket etmesini biraz bekleriz. Şu andaki durum nedir? Şu andaki gidişat 5,54 seviyesine gideceğini göstermekte. 5,54'te ulaştıktan sonra bir alım fırsatı bu hisse için gelmiş olabilir. Daha sonra buraya değdikten sonra tekrar yukarıya doğru zıplayabilir hissemiz. Ama yukarıda yine kendisini bekleyen seviye 5,98, yaklaşık 6 TL diyebiliriz. Burayı kırabilir mi? Hızlı bir yükselişe geçmek isterse elbette ki 5,98 seviyesini kırıp yukarıya daha hızlı ilerlemek isteyebilir. Bu da ihtimaller dahilinde mümkündür. Fakat son birkaç haftalık hareketine bakacak olursak biraz yavaş yavaş yükselmeyi tercih ediyor gibi gözüküyor Mondi hissemiz. Mondi hissemiz aşağıya düşecek olursa 5,54 seviyesini ben çok kıracağını düşünmüyorum diyelim ve başka bir hissemize geçelim. Sıradaki hissemizin adı neymiş? Barma imiş. Hemen Barma'yı açalım. Barma hissemizin grafiğini açtığımız zaman bir kanal yapısı görüyoruz. İki tane mavi çizgimizin arasında hissemiz gidip gelirken bundan 3-4 hafta önce aşağıya kendini sarkıtmış ve yeni bir yapı oluşturmuş. O yapıyı da şöyle yapalım. Üstte mavi çizgi, aşağıda bu bizim sarı çizgimiz yatayda. Bu ikisi arasında hissemiz birkaç haftadır gidip geliyor. Burayı kırmaya çalışıyor fakat kıramamış. Özellikle son 3 gün denemiş. Hatta normalde kırıp yukarı çıkmış gibi gözükse de bizim için önemli olan şey neydi? Kalın mum ile yukarıda kalabilmiş olmasıydı. Fakat hissemiz kalın mum ile yukarıda kalamamış.
Hatta ve hatta burayı da kıracak olursa yine bizim için asıl kırması gereken nokta neresi? Onu da söyleyelim. 17,49 seviyesi normalde kırması gereken nokta olarak karşımıza çıkıyor. Eğer birkaç gün daha yatayda izleyecek olursa biz bu mavi çizgiyi ne yapacağız? Bu mavi çizgiyi aslında 17,83'e koyacağız. Burayı kırması gerekiyor diyeceğiz. Peki bugün yarın burayı kırdı diyelim. Kırdığı zaman ulaşması gereken seviye hissemizin 18,46 seviyesidir. Tabi 17,49'u kırdığı takdirde tekrardan eski bu mavi yapının içerisine girmiş oluyor. O zaman da biz hissemizden kısa vadede 21,65 seviyesine gitmesini bekleyeceğiz. Evet, Barma yani Barem Ambalaj hissemizle alakalı da söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. İçinizde videomuzu izliyor olup da halen abone ol butonuna tıklamamış olan arkadaşlar bu butona tıklarlarsa seviniriz. Geldik üçüncü hissemiz olan Kaplamin hissesine. Evet, bu hissemizi de ekleyelim. Normalde takip ettiğimiz bir hisse değilmiş. Kaplamin hissemizin grafiğini açtığımız zaman grafikte ne görüyoruz? Grafikte gördüğümüz şey hissemizin 2-3 gün önce zemin olarak belirlediğimiz bu aşağıdaki mavi çizgiye ayağını değdiği ve daha sonra yukarıya yöneldiğini görüyoruz. Fakat bugün günlerden ne? Bugün günlerden çarşamba, salı günü hissemiz normalde yukarı gitmesi gerekirken aşağıya yönelmiş. Aşağıya yöneldiği zaman hissemizin şu sarı çizgimizin hizasının altına inmediği sürece bir sıkıntı biz görmüyoruz. Yani 199,78'in altına inmediği sürece bir problem yok diye düşünüyorum. Yani tekrardan bugün yukarıya doğru yönelebilir. Yani hissemizin normalde yapısı bu. İki tane tepe oluşturmuş ve bu tepeyi yükselerek oluşturmuş gördüğünüz gibi. Yani dik bir açıyla oluşturmuş, yatay düzlemde değil. Bundan ne anlıyoruz? Bundan hissemizin aslında 264,46 seviyesine gideceğini anlıyoruz. 3 gün içinde gider, bir gün içerisinde, 5 gün içerisinde, işte 1-2 hafta içerisinde gider. O ayrı konu ama gitmesi gereken seviye kısa vadede burasıymış.
Kaç günde gidebileceğini nasıl anlayabilirsiniz? Eski hareketlerine bakarsınız. Daha önce aşağıya ayağını değmiş, 3, 6, 7, 8 günde yukarıya çıkmış. Aynı işlemi bir daha yapmış. Bu sefer 3 günde çıkmış. Yani bir 8 günde çıkmış, bir 3 günde çıkmış. Bundan sonra da ya 3 günde çıkar ya 8 günde çıkar diye kaba bir tabirde bulunabiliriz. Evet, Kaplamin hissesiyle alakalı başka bir şey söylemeye gerek var mı? Hissemiz oldu da düştü. Düştüğü zaman bence en aşağıda düşebileceği seviye 189,48 gibi duruyor. Onun altına düşeceğini düşünmüyorum. Ama geleceği göremeyiz. Evet, geldik bir diğer hissemiz olan BAKAB kodlu hissemize. BAKAB kodlu hissemizi açacağız fakat yine takibimizde yokmuş. Hemen onu da ekleyelim. BAKAB hissemizin grafiğini açıyoruz. Yani Bak Ambalaj. Bak Ambalaj'da da biraz önceki incelediğimiz hisse gibi artık bir grafik yapısı karşımıza çıkmakta. Bu grafik yapısı biraz sıkıntılı bir yapı. Aslında genel anlamda sıkıntılı değil fakat dün oluşturmuş olduğu seviye büyük bir risk teşkil ediyor. Yani neye göre ediyor? Birincisi yani mavi çizgimizin altına kalın mum ile ince de olsa geçmiş gibi. Eğer bugün hissemiz yukarıya doğru yönelmezse hissemizden maalesef biraz aşağıya gitmesini bekleyebiliriz. Aşağıya derken ne kadar aşağıya gidebilir diye sorduğunuzu duyuyor gibiyim. Hemen onun cevabını da vermeye çalışayım. Hissemiz aşağıda 37,07 seviyesine kadar düşebilir. Daha aşağıya düşer mi? Daha aşağıya düşeceğini ben şimdilik zannetmiyorum. Düşerse de yapacak bir şey yok. Evet. Bu hissemizle alakalı ne söyleyebiliriz başka? Yani bugün yukarıdan açacak olursa atıyorum 40,68'den açtı ve yukarı doğru gidiyor. Artık hissemizin gitmesi gereken seviye 49,64 seviyesi olacaktır diyebiliriz. Bu hisse hakkında da daha fazla söz söylemeye gerek var mı? Yok. Dakikamızda 11 dakikayı bulmuş. Aslında 10 dakikayı da çok geçmek istemiyoruz. 4 hissemizi 10 dakikada inceleyebilirsek ne mutlu bize. Hem sizin de vaktinizi almamış oluyoruz. Siz de daha fazla sayıda hisse incelemesi izleyebilmiş oluyorsunuz.
Diyelim. Evet, kanalımıza abone olmamış olan arkadaşlar varsa abone olurlarsa seviniriz. Bizlere olumlu olumsuz eleştiriler yapabilirsiniz YouTube'un yorumlar kısmında. Bir de Telegram grubumuz var. Gelmek isteyenler oraya da gelebilir. Oradan da bize hisselerle alakalı sorularını yöneltebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.